Niye oyna lan?
Oyna.
Ben niye çektim ki? Neyse. Bunu bot oynasın.
Ne?
Amına koyayım, bir de vizeler başlıyor ya.
Bir şeyle oynayalım.
Geldim.
Merhaba aşko, yanlışlıkla başladım amına koyayım.
<laughs>
Ya vizesini de sikeyim, üniversitesini de sikeyim. Yeter amına koyayım. Geçen dönem var ya, büt- büte kaldım iki tane. Ee, iki, toplam yedi tane kalıyordum. yedi dersten büte kalıyordum. İki, ikiye düşürdüm finalde. Büte de iki hafta çalıştım amına koyayım. Vallahi hiç bir boka da yaramayacak üniversite.
Benim üç tane bütün var.
Sen geçemedin değil mi?
Aa, nur topu gibi.
Geçmiş olsun. De bu dönem benim de öyle olacak büyük ihtimal.
Sağ ol canım. <laughs>
Vallahi korkuyorum amına koyayım. Hiçbir şey bilmiyorum.
Umarım dondurmam.
Dondursan da şey sınıfta kaldığın gibi sayılıyor bu arada. Hani üç sen dört yıllık okuyorsun değil mi şu an?
İki.
iki mi?
Hı hı.
Senin üç tane hakkın var. Sınıfta kalma hakkın. Dondurursan bir tanesi gidiyor. Öyle düşün. Yani dondurmak şey değil yani, iyi bir şey değil.
Dondurmam ya gittiği yere kadar.
Aynen. Ben kazandığım gibi donduracaktım. <clears throat> Sonradan babam böyle bir şey dedi bana. Oğlum dedi. Sınıfta kaldığın gibi sayılır dedi. Aa dedik, yarrağı yedik o zaman. O zaman dondurmadım. Öyle.
Ne yaptın?
Yanlışlıkla oldu.
<laughs>
Ne oluyor lan? Bu ne oluyor lan da Bahar'ın yüzünden ağzıma takıldım. Bahar çok eskiden bir ses attı. Ne oluyor lan diye böyle.
Ne alaka?
Yemin ederim attın.
Bulsana onu.
Kanka o neredeki insanı mı neydi o? Ne alayım? Ama bak aynı böyle. Ne oluyor lan? Böyle.
Ay amına koyayım ya.
Öyleciğim. Ya bu Semra piçi de bir yazıyor bir yazmıyor.
Şaka mısın oğlum?
Engelleyeceğim amına.
Semra kim lan?
Bu bizim short videolarına yorum atan bir tane kız. <clears throat> Diyor ne haber diyor, insanı ver hadi konuşalım falan. Yarrağıma yazıyorum. Yazmıyor geri.
Bir de güveniyor.
<coughs> Sonra yazmıyorum, unutuyorum. Sonra bir bakıyorum yazmış.
Ben kızlara güvenmem bak. Ya artık çektirmeyin artık yeter ya.
Engelliyorum kardeşim, siktir git. Bu videodan duyuyorsan bunu.
Ben kızlara güvenmeyi bırak.
Bu videodan duyuyorsan Bahar bile senden daha iyi, en azından cevap veriyor amına koyayım. Sen siktir git amına koyayım.
Bahar'ın tek ipneliği var. Bahar'ı arayınca bazen çalıyor çalıyor açmıyor. Ba- Oluyor bazen.
Oğlum o sana herkes yapıyor lan. Zeynep de yapıyor.
Mesela ben yapmam onu mesela. Mustafa da yapmaz.
Demek ki
Çalıyor çalıyor. Ye- telefon yanımda değildir.
demek ki seni sevmiyorlar.
Aha kazan. Nasıl yanında değildir oğlum?
Ben ben açıyorum ki.
E, bazen evet çoğu zaman açıyor şu an. Şu an daha yeni yeni hani iki üç ay ve dört ay.
Ben bazen bakıyorum. Arayan kişiye göre açıyorum. Ben bilerek mi şey yapıyorum? Kaydı üstü atıyorum ama.
Ya beni zaten kimse aramıyor amına koyayım.
Aa,
Bir arasa ben
Ah be.
aa bu
çıldırırım ya. Yo aramasın daha iyi. Ben çıldırırım ama. Sevmiyorum telefona konuşmayı.
yok lan.
Aa manyak.
Zaten arayan iş menfaat için arıyor ama. Hayır, amına koyayım. Patladın bana.
Ay amına koyayım ya.
<chuckles>
Ben bitiyordum tam ya.
Lan.
Gelmiyor amına koyayım.
Değişiyor şu rengi. <chuckles>
<laughs> Bana da gelmiyor. Rengi değişiyor.
Lan.
Aa yeter ama. Ha.
Ha. Hay amına koyayım. Yapacağınız renkleri sokayım ya. <laughs> Artı bir atıyor ayıp. Sende mavi yok değil mi? Mavi alıyor.
Evet oyna.
Oyna Mehmet oyna.
Ay.
Kulağım çınlıyor.
Biri sana geç arkandan
Uğur, Eren. Hangisi acaba?
<laughs> Aynen.
Hay orospular.
Oo. Şş.
Amına koyayım ne yapayım ben?
Ne yaptın? <chuckles>
Allah kahretsin ya.
Ben yanlışlıkla çektim ya.
Al bari senin için yaptım bunu bak. Al bitir.
Ah teşekkürler. Harbi diyorum bir iyi geçiriyor biri bana.
<laughs> Kulağım iyisin.
Kulağım, sol kulağım yok şu an.
Sol kulaksa kötü, sağ kulaksa iyiydi galiba. Öyle bir şey.
Ö- Öyle mi? <chuckles>
Öyle şeylere inanan neyse.
Ya inanmıyorum zaten.
Sen.
<laughs> Bakın. Bak ne bakarız ama. Öyle diyorlar.
Yok ya. Yok biri seni düşününce kulağın çınlıyormuş. Yok benim yarram çınlıyor. Kardeşim.
Ya üf.
<laughs>
Öyle bir şey yok amına koyayım.
<clears throat> Bahar'ın kulağı hiç durmaz ki o zaman.
<chuckles>
Aha. Şimdi kötü bir şey demedim. Kızma kardeşim, sakin ol. İlaçlarını al.
Renk ne olsun bari? Rengi ne yapayım bari?
Mavi.
Sarı.
Mavi mi yapayım?
Hı hı.
Sarı, sarı.
Başka bir şey yapamam ki ya. Sarı yapacağım.
Amına koyayım, hayır. <laughs> Ya kırmızı ya. <laughs> Ya hayır ya. Oğlum yapmazsın diye söyledim.
Aa bitti ki.
<chuckles>
Böyle bir şey yok ya. <coughs> Bu ne amına koyayım.
Sıçmadın kaldı ya.
Vallahi ya.
Mavi var mı var sende?
Hı hı.
Kırmızı var mı?
Hı hı.
Yalan söylüyor.
Aa, at o zaman ya boş.
Varmış amına.
<chuckles>
Ya keşke atmasaydım yani.
<chuckles> Hepsi var ki.
Bitti mi ya? Ba var yok bitmedi. Rengi değişsin lütfen. Güzel. İyi, ama rengi değişsin rengi.
Rengi mi?
Aynen. Lan
<chuckles>
ama
Hay amına koyayım.
Kolaydı.
ezber.
Eforsuz.
Şey var ya. E, Steam'de bir tane golf oyunu var. Onu oynasak aslında güzel olur.
Ha şey Tower Unite mi?
Ta ben seni duymuyorum ya.
Harbi çok az geliyor sesin.
Ha mikrofonu yukarı çekmişim lan.
Ha.
Yemek yedim ya.
Ay ay.
<laughs>
Yemek.
Dur bir dakika fullemiştim.
Ben de yüz kırk almıştım.
<chuckles>
<laughs>
Tower Unite mı? Ya da Golf It mi? Tower Unite kaldırmaz bari bilgisayar da. Golf.
Hay ananı.
Bari al sana hediye. <laughs> Hediye.
Golf It kaldırır.
Golfü kaldır ya.
Hmm.
Ne o?
İkisi de golf oyunu. Biri yüksek grafikli, biri düşük.
Ya bu ne?
Değişin şu rengi amına koyayım ya.
Hayır.
<laughs> Bitiyor değil mi götü?
Evet.
<chuckles>
Aa hayır bitiyordum.
Evet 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 evet.
Amına koyayım.
<laughs>
Al lan göt sana. <laughs> Bitemeyecekti.
Yarak kafası. Hayır ya. Yatağa ya. Ağlarım şimdi bak. Ah ne oldu yara?
Al has siktir, engelle attım mal gibi.
<unintelligible>
Engelle atmasam bitiyor.
Yaram.
Aferin. Yön değiştirecektim.
Yaram.
Ya of unuttum. Unuttum vallahi ya. Tam bitiyordum sen de
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
ne şerefsiz adamsın.
Üç tane kartım kaldı. Al iki.
Bu ne oğlum? Oğlum bir de bana çektiriyorsun. Ben çekiyorum sadece amına koyayım anlamadım.
Benim neler çektiğimi nereden bileceksin?
Ya mal gibi niye mavi attım ki ben ama ha? Neyse sarı geldi. Aa, güzel ya hava amına koyayım.
Bok rengi.
Ay yapacağın İnge ya.
Hay amına.
Yapacağın İnge ya.
Ya ay hile amına koyayım.
Oğlum ben burada niye kazanamıyorum lan?
Hayatta kazanırsın.
Hayatta da kaybediyorum ben. Ne yapacağım?
Yalan söyleme.
Aşkta kazanırsın.
<laughs> Vallahi aşağıda da kaybediyorum ben.
Amına koyayım rüyamda Cypher'ın tuzağını kurmuştum.
Eğer videoda değilsem bir şey anlatabilirim. Neyse.
Kardeşim videoyu durduruyorum o zaman.
Videoda mı? Ha.
<laughs> Öyle kart oyunları izlenmiyor ama başka atan yok diye atıyorum.
Hı.
Dur.